Evet, bugün sizlerle beraber ailenizin sizi evden kovmamasını istiyorsanız almamanız gereken kitapları ve Jujutsu Kaisen mangalarını size göstereceğim. Durmuyormuş. <laughs> Aa, böyle tamam. Şimdi bunları görüyorsunuz. Bunlardan bazıları en kötüsü. 5'ten başlarsak ben bunu böyle bu şekilde aldım. Bu yüzden ben de böyle. Şimdi gelelim. Hop, seni böyle biraz çekeyim. Hop, tamam. One Punch Man. Seviyorsanız alın veya okumayın. Okumayın. Okumayın ya. Okumayın. Boş boşuna para israfı. Okuma. Bunlar olur. Kesinlikle. Ve bunlara geldiysek <clears throat> bunlar güzel. Tamam. Bunlar iyi de ben zamanında bunu almakla ikisini almakla hata yapmışım. Bunların ciltleri çıktı, Türkçeleri çıktı ve daha ucuz. Bense bir mallık yaptım, İngilizcesini aldım o zamanlarda. Öyle işte, o zaman yok da bunlara. Tamam. Asıl konumuza gelirsek. Kesinlikle 5'i almayın. Hiçbir yerde bulunmuyor ve 500 lira olarak satılıyor. Diğer kişi 26'nın şeyi İtalyancası. Bunu kesin almayın. Paranız varsa biraz daha üstüne koyun. İngilizcesini paralel evrenden falan İngilizcesini alın. Daha iyi. Ben de olduğu için ben almadım ama 25'i ve 17'yi aldım. Gerçekten 25'i alın ve 24'ü de. Gerçekten çok güzel. İçini şimdi gösterebilirim. Sıra benim fikrime gelirse bir tane var gösterebileceğim zaten. O da One Punch Man'di. İçini de göstereyim. Böyle ama şuraya da bir bakın isterim. Ben bunu okudum abi. Çok anlamlı bir şey değil. Siz okumayın. Sadece ve sadece ne yapın söyleyeyim mi? Gidin paranızı farklı bir anime harcayın bro. Tamam. Kesinlikle Jujutsu Kaisen harcayın. Hızlı cildi çıkıyor. Çok hızlı çıkıyor.
Evet, manga turumuz bu kadardı. Ve başka sizin oralarda da satılıyorsa kesinlikle şu defterlerden alın. Ben bunu çıkartmakta çok zorlandım ama gerçekten acayip güzel. <laughs> Neyse. Ne ara 3 dakika oldu ya. Üf, neyse. Diğerki videoda görüşürüz. Tamam.